Selam dostlar. Bosna Hersek'ten, Saraybosna'dan hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum.
Hoş vadi ovdje jednu.
İnşallah iyisinizdir.
Vadi ti na ovo.
Mustafa kardeşiniz iyi.
Jesi uzeo sos?
Birazcık hava soğuk.
Stavio sam ti kurca kad
Ima li?
Kendimi buraya attım. Rastgele girmiştim ama buradaki arkadaşlarla tanıştık.
Ovo lakše.
Türkçe bilmiyorlar ama hepsi Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin bizden. Huyları, suyları, her şeyde bize benziyor.
Take me down to the paradise city.
Ecdat burada güzel izler bırakmış. Ha Bosna Hersek, ha İstanbul, ha Bosna Hersek, ha Bursa.
Pa to
Fark eden bir şey yok.
Hoš ti odmah?
Yemesi, içmesi, yemek kültürü, çayı, huyları, suyları, her şeyleri bize benziyor arkadaşlar.
Laži nešto, a, odi, mora vode stavi na ovaj.
Dilleri hariç.
Moram kurac, otvorila vrata, jebote, ali ja.
Oldukça fazla soru var. Sınırı nasıl geçeceğiz?
Kakav kafić, jebote.
Hangi evraklar gerekiyor?
Ali ja, muki ide da napravi.
Dilimiz olmazsa burada zorlanır mıyız gezerken, tozarken falan diye. Başta söyleyeyim, sınırı geçmek için, yani Bosna Hersek'e gelmek için pasaport, aşı kartı, uçak gidiş dönüş bileti ve otel rezervasyonu yeterli arkadaşlar. Bunları bu evraklarla beraber sınırdan geçmeniz üç beş saniye. Yalnız şöyle bir şey oluyor. Zaten havalimanı, Bosna Hersek Havalimanı küçük. dört beş tane peron var. İkisi çalışıyor.
To pet eura, rekao.
Ee, peronun geçerken niye geldin, kaç gün kalacaksın falan diye soruyorlar. Biraz prosedür icabı soruyorlar. Formalite. Kendinizi ifade edemezseniz orada rehberler var. Yani yabancı diliniz falan yoksa rehber geliyor, seninle Türkçe konuşuyor. Kaç gün kalacaksın, yalnız mı geldin? İşte diyorsun üç gün, beş gün turist gezeceğim falan diyor.
Koliko vraća?
Ee, hani hiçbir şey olmazsa e, yine geçiriyorlar. Geri gönderme falan yok. O Belarus, Ukrayna videolarını anlatıyordum ya.
Rekao ti to, buraz.
Hani Ukrayna maceralarında geri gidenler oluyordu. Burada öyle bir şey yok arkadaşlar.
Uzmi sebi, brate, ostaviš tek eure, sutra će im koristiti jebote.
Halkı, vatandaşı, yerel halkı Türklere karşı, bizlere karşı oldukça cana
Stvarno novčanik, bolan.
Uzmi sebi petaka.
yakın. Ee, bir şey sorduğunuzda yardımcı oluyorlar.
Pet eura. Deset.
Dil bilmeseniz bile translation, çeviri kullanarak sizi yönlendiriyorlar arkadaşlar.
A brate, uzmi cijene, brate, imaš para sebi kocka?
Ima.
Uzmi to petaka, stavi sebi u džep, brate, a njemu stavi četiri marke.
Yemek kültürleri, çay kültürleri, e, esnaflıkları, ne bileyim,
Za bosansku pedaš. Ajde, dođi da.
Brate, uzmi to pet eura, stavi u svoj novčanik, ispod novčanika i stavi četiri marke u to.
e, her şeyleri bize benziyor. Türkçe bilen de var.
Ne, pet, pet, dvije.
Mesela bu videolarda bayan hatunlarla, bayan arkadaşlarla tanıştık. Türkçe biliyor.
Stavi dvije i pol, brate, nemoj pucat me.
Nereden biliyorlar? Yunus Emre Enstitüsü.
Pa vidi se da.
Bizim Yunus Emre Enstitüsü'nde
A ja, samo da
A nije sebi.
kurs görmüşler, okumuşlar, Türkiye'ye gelmişler.
Pa ne veze, vrat sam sebi kusur, bog te.
Bil me za debel,
Turistlerle diyalog kurdukları için bir şekilde öğrenmişler.
Vidi ovo, pet eura ti je devet, vidi brate, pet eura.
Nema kao pet Uzmi cijene A, različite cijene, ja.
Görüntüden de ne anlatacağımı kafada toparlayamıyorum. Bize benziyor diyorum ya. Bağıra bağıra konuşuyorlar.
Koliko?
Para isteyecek bak, dilenci.
Imaš cigara?
Marka.
Sigara yok.
Molim.
May.
A?
Marka.
Ajde daj Mark, prvo mi daj cigaru.
E. Čekaj, ja, Ajde, ajde.
Kapıyı ört, üşüdüm, üşüdüm. Kapıyı ört hadi.
E, e, Marka.
Gazla. Gazla.
A
<laughs>
Hoću.
Sevgili arkadaşlar, buraya arkadaşınızla, manitanızla ya da çoluk çocuk gelecekseniz zorlanmazsınız.
Daj, Marko, hoću lakše da uzmem cijenu,
Hostelde kalmayın, otelde kalın. Oteller gayet temiz, e, hijyenik, kullanıma ve tatil yapmaya uygun.
Daj, daj, Marka. Biznis, brate. Pravim festove, a nije tu što.
Ama hosteller biraz cort. Benim kaldığım hostel mesela sıkıntıydı. E, temizlik açısından. E, geldikten sonra da ekstra beş avro köstüler.
Dobro se radi.
Tabii anlatmayayım oralarını. Boş, boşnakları seviyorum. Arada böyle sıkıntılı tipler çıkıyor ama e, genel itibariyle yüzde doksan dokuz iyi insanlar.
Pa dobro se sjebalo, odmah šta sam ljubav još.
Ali je doktor, dobro je bacio, aha.
Türkçe biliyorlar.
<laughs> Ovaj, ovaj zajebo sve redom, a jebo sve braj
Bilmezseniz de İngilizce, yine bilmezseniz çat pat anlaşıyorsunuz. Ee, işte karşımda Sebil Çeşmesi var. Tam Sebil'in karşısında oturdum, çay içiyorum.
Evo, ajde, brate, još da popimo.
Ja,
Bursa ile kardeş şehir olduğu için Bursa'daki arkadaşlar, Bursalılar bilir.
Ajde, naručite još četiri kafe da eura da naplatim.
Ee, birebir aynısını yapmışlar. Ee, az da olsa su akıyor. Etrafında fotoğraf çekiniyor insanlar, turistler.
Daj onaj zdravstveni onoga Bog što više tamo.
Ee, çay, hani Kiev, Lviv'in Rynok meydanına çok benziyor.
A to je to.
Etrafında kafeler, çay ocakları.
Ja mislim da je u ovom Sebilju, brate, stoji rakija, tolika rakija.
İşte eczane var, parmaşak diyor ya da işte apteka. Apteka Rusça biliyorsunuz eczane demek.
Što ti misliš?
Rusçanız falan da varsa ufaktan anlaşabilirsiniz arkadaşlar.
I baklava.
Vidi ovo, Gost.
Ne de olsa eski Yugoslav ülkedesi buralar.
Ne veze, nek naruči za njim, nek sjedi kar.
Skonto, ali daš deset, uzmeš pet sebi.
Tito'nun Tito'nun var ya yaptıklarını anlatsam şimdi sabah olur.
To ti je pet eura sad. Kontaš, rastaneš svog cijena.
Neyse.
Daš deset, uzmeš pet.
Ja sam osim cijene da uzeo sam.
Ateşi bol olsun. <clears throat>
Dao sam cijenu, unutra uzeo
Pet.
E tabi şimdi doksan iki doksan üç
pet.
A ovi pet eura uzmeš sebi.
savaşlarında Sırp keskin nişancılar
Što ti je baš...
A brate, tebi na računu onako piše E.
Srebrenica'da olsun, burada olsun birçok
To nisi konto.
Šta će čovjek poslušati?
Boşnağı öldürdüler, katlettiler.
Pa posluži, bog, hoće da sjede, kontaš.
Hatunlar, bayanlar tecavüz uğradı biliyorsunuz.
Sad sam ja sinoć, opričano sam se
Yani şimdi yirmi beş otuz yaşları olanlarla konuştuğumuz zaman veya yaşlı teyzelerle karşılaştım.
Ovim ću naplatiti petnaest eura.
Birçok konuda konuşamıyorlar.
Sve? Da preko petnaest eura uzmi.
Yani olumsuz şeyleri de burada anlatmaya gerek yok.
Ja.
Onlar bu bunlarla yaşamayı öğrenmişler.
Od onih kusura naplat, napravi dvije kafe.
Ben onları dillendirmek istemiyorum.
Tri kafe.
Jel?
Ja.
Ee, benim de tabii
Pa ništa, samo reci još da je dva i
Šta ću sad?
duygusal bir bağım var.
pol evra.
Ee, nihayetinde çok böyle lay lay lom gibi bir gezme olmadı.
Još šta ću, hoću vraćati pare.
Nemoj vraćat, brate.
Ee, biraz hüzünlü, biraz buruk, biraz da
To to, ali nisi
To ću vraćat, brate,
böyle
kusur, ali.
vidi, devet,
orta şekerli bir
Nisi
uh, vidi ovo, brate.
gezme oldu arkadaşlar.
Sačekaj, vidi, molim.
Yani yaşananları, geçmişte yaşattıklarını,
To je to, napravi dvije kafe.
Napravi dvije kafe.
Avrupa'da
Još tri kafe.
Ja.
Od kusura,
yaşattıklarını bildiğim için ee, böyle buruk bir seyahat oldu benim için.
Pa vidi, brate, traži mi još dvije i pol marke. Šta? Pa dvanaest i pol sve.
Öyle. Biz de insanız ya. Allah Allah.
Ja, još, još dvije i pol marke.
<laughs> Şimdi sövsek hemen kapatırlar kanalı.
Ja.
Benim yerime siz sövün. Avrupa'nın göbeğinde, değil mi?
Ja je osam maraka ti je pet eura.
Adı Müslüman olduğu zaman, bir mevzunun içinde Müslümanlar, Türkler olduğu zaman orada çözümsüzlük vardır
Umjeraš se, ja zamijenio osam maraka. Dvije kavice uzme pet.
A šta ću
Nije ja
demektir.
za ovo, ba?
torbu.
Tabii.
Hoću vraćati euro, evo.
Bosna Hersek'te mesela yüzde elli beş, elli beş altmışı
Ne znam uzmem eura.
Ponesi eure stavi u džep, buraz, i onaj, kako se zove, treba dodati još dvije i pol, pa ako ne budu imali, evo imam ti ja u K M-ovima, razumiješ?
Müslüman Boşnaktan oluşuyor. Geri kalanı Sırplar, Hırvatlar, Hırdavatlar. Geri kalanı Sırp ve Hırvatlardan oluşuyor. Ama yönetim şekli cort. sekiz ayda bir değişiyor. üç tane e, Hırvat
A
Ja ti
Boşnak ve Sırplardan yönetici var.
pomozi ja, ba, ne možem sam ovdje, ja ne znam gdje sam. Škodirati.
sekiz ayda bir kendi aralarını değiştiriyorlar.
Šta mi treba, idem donijeti?
Tuhaf bir saçma bir yönetim şeklini buraya kösmüşler.
Ja ću lijevoga brata na fura sad, on će sebi kupiti Ima dva.
Ne yazık ki böyle bir sürü problem yaşıyorlar. Hala çözüm
Gdje je tu?
Jebem ga maj.
çözüm bulmuş değiller birçok şeye.
Pa kusura čovjek.
Neyse.
Dva života, pa ja mogu to.
Ağır konulara girmeyelim.
E, još nisi ostao posao.
Ne anlatabilirim Bosna Hersek'ten? Valla aklıma gelen çok fazla bir şey yok.
Pa brate, sam je rekao da tebi pet eura, mi on će da cijenu kafu.
Seyahatim on numara beş yıldız.
Ja samo lažem.
Çok memnun kaldım.
<laughs>
Mostar'a gitmek istiyorsanız gidin.
A, doktor dva.
Hatta önce Mostar'dan başlayın.
Jer ja sam njoj rekao da sam ja gangster.
En az iki gün kalın.
A, ništa, ovo sam pare
Ne, brate, slušaj, malo,
İmkan ve zaman
Evo ima,
evo
varsa en az iki gün kalın.
ima.
Rahat rahat oturun.
Šta sam prije ne znaš gdje sam.
Ovo je džaba to je to, a ima još jedan euro, već imaš plaćeno, nisi kucao pare, to je to,
Cevabi yiyin. Orada da burada da yiyin. Fark etmez. Ekmek arası köfte gibi bir şey. Ama çok güzel.
Yani ambiyans güzel. Şimdi ekmeğin arasında değil de yanına koyuyorlar.
Ja.
Biraz kenarına koyuyorlar.
Ja, okej, ovo verovatno je.
Biraz soğan, biraz kaymak. Kaymağı da marulun içinde veriyorlar.
Pa to sam ja kriv, brate, nemaš ti veze s tim, ti,
Ja.
Ee, hani kaymak süt ürünü, köfte, et ürünü bir arada gitmez
brate, praviš kafu s tim, ja naplaćujem jebote.
Bilo od nje, ja bih rekao još dva, dvije i pol marke.
ama buranın alışkanlığı bu şekilde.
Bi rekao još dvije i pol marke.
Kaymakla köfteyi beraber yanında biraz sos, tamam.
Moraš i reći, brate, inače ćeš ti popuš for kako, kako sam naplatio pet eura dvije kafe, a pet kafa, brate, deset eura, pet eura.
Güzel mi güzel, ben sevdim. Gerek Saraybosna'da gerekse Mostar'da yedim.
Razumiješ?
Tatları birbirine yakın.
Ne para. Da je, brate, da ti je rekla daj još dvije kafe, onda pet eura i može proći, razumiješ?
Mostar'a en az iki gününüzü ayırın arkadaşlar.
Rekao bi daj mi dvadeset pet da. Ovako, brate...
Ee, rahat rahat takılın, oturun, esnafla tanışın.
Ja ništa ne kontam.
Türkçe bilen <clears throat> esnaf çok fazla.
Ne, uglavnom, brate, da, umoran, ne možem da razmišljam, brate,
Muhabbet edin, arkadaş
Dobro,
Mostar.
olun.
poslije ovo sam pola.
Kosti.
Ee, böyle alelacele gelip gitmek, gezmek olmuyor.
Mostar se najčešće bajkom, brate, uvijek uzmu bajkom.
Benim tarzıma ters.
Pa mi, brate, što ne postimo, mi zakidamo narod, to ne
Bosna Hersek'e geldiğiniz zaman da Saraybosna'ya en az üç dört gününüzü ayırın arkadaşlar.
To je poslije čitaš Nulu kontaš.
Toplamda dört beş gün anca yeter. Oturun, geleni geçeni izleyin.
Nije, brate, ni bez buda.
Kafede iki selam kelam edin.
Sad ajde, moram ići, treba soba.
Bir Ali İzzetbegoviç'in mezarına gidin. Ben her gün gidiyorum mezarına.
Idemo ženska crno da te onda.
Kafa dinliyorum, güzel oluyor.
Dokle radi?
Hep böyle kitaplarını okuduğumuz, televizyonda gördüğümüz,
Završam davno, ba. Zove mene kad dođe čašu kad si ti pravi aparat. Rekao, brate, neću.
kendilerini belgesellerde izlediğimiz insanlar.
Znaš rekao, dođi kad idemo u crkvu.
Tabii biraz hüzünlü de olsa,
Mažu da je buz.
can sıkıcı da olsa <clears throat> gidiyoruz. Yani yaşananlar canımızı sıkıyor tabii. Unutmuş değiliz.
Joj, brate, Alana.
Sevgili canlar,
Ovo je najviše štuca ruku ovdje.
ne anlatayım?
Ja on tebi dođe još dvije i pol marke.
Saraybosna güzel ülke.
Brate, još dvije i pol marke ti dođe, razumiješ?
Çıkın çıkın gelin. Bu kardeşlerimizi yalnız bırakmayın.
Šta ću doći?
Dođi dvije, dvije i
Dao ste mi pet eura kod tebe.
Kardeşlerimizi yalnız bırakmayın. Bunlar gariban insanlar.
sedamdeset tačno dođi.
Dobro, otvori, ja.
Deset, dvije,
Birçok konuda geri kalmışlar.
pet eura je, brate, devet osamdeset.
Teknoloji, yani cep telefonu falan filan iyi de geri kalan tramvay, travelibüs, otobüstür, hepsi cort.
devet osamdeset, da znaš.
Yani şehir yerleşimi falan TİKA bizim ülkemiz zamanında yapmış. Öyle kalmış. İnşallah bundan sonra devamı gelir. Özellikle bu Bursa, Konya, İstanbul ve Ankara gibi büyükşehir
Dobra tasa, jel da? Dobra tasa, ne možeš ništa isprat.
Ma ne može, ali mora je baš rano nositi.
belediyeleri buraya böyle otobüstür, dolmuştur, ne bileyim buna benzer destekler falan verirse çok çok iyi olur.
Ja bi se šta mi je sad da budem pap tome, bar da je mogu iznad glavu uzeti.
Tabii.
Brate, radio sam zgibove neki dan, ne jebali.
Gdje
Brate, ovako uzeo papir.
Nereden baksan yirmi otuz tane esnafa girmişimdir.
Ja sam sjebao, brate.
Konuştum, tanıştım.
Znaš ti šta radi, koji si?
E, video çekmeme izin verenler çektim.
Kontam, a bukvalno kontam.
Çek-, vermeyenlerle de
Ja sam ko mali dizao loptu.
Tamam.
arkadaş olduk, kardeş olduk.
Evo još pet eura.
Türkçe bilenlerle konuştuk. Yaşlı birkaç teyze vardı. Ondan biraz tabii ki güzel şeyler dinledik.
Joj, jedna crvena dva policija,
Ee, iyi oldu ya. Telefonlarımızı aldık.
Joj, znaš šta ću ja sad, brate, ja sad izađem i da glumim napad epilepsije.
Türkiye'ye gelecekler, görüşeceğiz. Ben böyle seyahat etmeyi seviyorum.
Au.
Hani gel git hızlıca, hiç koştur yok.
Sad strah me da se ne udarim.
Seviyorum. İz bırakmak lazım. İz tabii. Tadına varıyorum yani, içime siniyor. Bir türlü gezmek olmuyor.
Serio.
Ja sam medicinu završio.
Öyle. Bak dilini bilmiyorsun ama anlaşıyorsun. Niye? E, gönül birlikteliği var. Tabii lan. Tuhaf bir şey.
Jeste to zvali poslije
Ha?
Yani
ljekara?
Ne, ovo je dosta se da otvore, vadi sve pare ko Kad stoji bre, rekao stoje, snimite se
yüz yıldır anlaş, yüz yıldır kardeşizmişiz gibi ya da aynı mahallede büyümüşüz gibi hissediyorum ben.
Sormak istediğiniz bir şeyler de olursa sorun arkadaşlar.
Evo ti ga još pola.
Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım ama çok profesyonelce bir video, profesyonelce bir gezi seyahat ettiğimi söyleyemem.
Ovo je sve onako uđe. Ja ništa ne
Çünkü ben gezmek için geziyorum, video çekmek
Pa primat eure.
No, no, znam da sam dobar prijatelj.
için gezmiyorum. Elimde cep telefonu geziyorum, dolaşıyorum. Hatta uçak modunu alıyorum, kimse aramasın, sormasın falan diye.
Uh, pa dobro.
Da, nešto, tri mrka.
Akşam bir yere oturduğum zaman pat bakıyorum işte, biraz videoları editliyorum.
A to je to, to je to. A ja sam, ja sam dobar
İşte atıyorum YouTube'a, hatıra kalsın diye.
Aj, kad se samo omrzi, brate, pa onda predaje pazar.
Yoksa öbür türlü e, çok kendim de yaptığım videoları, çektiğim videoları beğenmiyorum arkadaşlar.
Kad se omrziš, onda ćeš pazar da predaješ. <laughs>
Ama benim için öncelik gezmek.
Pa ću ime. Ma
Aj, moram ja, da.
İkinci hobim video çekmek.
neću, ali čekaj, ba ne znam šta.
Dolayısıyla sindire sindire geziyorum.
Šta ću za kafe, pa kako ću za pet dolara? Ide,
A,
Yoksa otursun
brate, ide tamo.
ovako pet eura je.
akşama kadar, sabaha kadar o video, bu fotoğraf, onunla uğraşırsın.
Izvini, molim te, može još tri kafe?
Olmaz. Bana ters.
Ti kuvaju, čekamo drugarice.
Aha, može, može.
To je to ćao. To je sedam i pol maraka.
Şeyin, e, teleferik çalışmıyor.
Uzmi pet eura. A,
Çalışmadığı için de yukarıdan görüntü alamadım. E, Ali İzzetbegoviç'in mezarından yukarıda
Saberi, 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 aj ja.
Uzmi ranije.
bir kale kalıntısı var. Oradan biraz almaya çalıştım. Bir de karşı tarafa geçtim.
Ako budi rekao eurima, hoću uzeti opet.
Uzmi, brate, daj mi eura.
E, kütüphane, hani bu ışıklandırması falan falan var ya geceleri, e, tarihi bir bina.
I daj im pet. I nije sve više.
Ona kütüphane diyorlar.
Da se slažeš ovo?
Kütüphane olarak yapmışlar. İşte İnat Konağı var yan tarafında.
Slažem, brate, prve četiri kako ti pucaju i ne, ovi četiri ne, to je to.
Videolarda herkes anlatıyor. Ben anlatmadım. Oradan yukarı çıktım.
I kad budeš analizirao, rezi odeš.
Oradan video almaya çalıştım ama daha yukarılara çıkamadım. Çünkü sokaklar dar, dar, darlaşıyor ve çıkmaz sokak birçok yeri.
Rezi proviziju vamo, slava, šta radi ono ovu kegu da piše, znaš?
Ja.
Hoćeš ti
Mostar'da da öyle.
Ovdje, ako odeš,
Mesela Mostar'da kafaya koydum.
exchange,
O rüzgar güllerine kadar çıkayım, oradan bir
ovdje ako odeš, dvije marke provizije.
Buraz, uh, exchange Dijagala vamo.
görüntü alayım, bir şeyler falan yapayım dedim.
dvadeset, sedamdeset pet peninga uzimaju na sto maraka provizije.
Sokak çıkıyor, orada bitiyor. Mesela arabalar da çıkıyor, oradan dönüş yapıp geri geliyorlar.
Uzma proviziju, to nije exchange, uzma, ne.
Dolayısıyla devamı yok.
Exchange najbolja, brate, nova banka funkcionalna.
Hatta inerken zorlandım. En son geldiğim yerden gitmek zorunda kaldım.
A onda imaš bez provizije ovdje, brate,
Ja.
Falan filan, neyse.
budeš, znam se, slava nam, Boga, bit će bez provizije.
E, to je to.
Anladınız siz.
A budi dao pet eura, pet eura hoćeš pa dvije pol centa.
Bayanlar aynı Rusya'da, Belarus, Ukrayna'da olduğu gibi hayatın her alanında varlar.
Tako da vjetar, nemoj razmišljam, razmišljam,
Trolleybüs bile kullanıyorlar ya.
<laughs> Gdje sam crtali večeras, viš cigare to to.
Tabii.
Šta ti, šta ti je
Esnaflardan bayan çok. Genç kızlar mesela çalışıyor. Lokumcu, işte dönercide, bilmem
Za cigare.
E to ja, salar, moj marke, znam.
gümüşçüde. Böyle antika satan,
Ja sam lakše,
Dalje,
antika satan
morka lakše, znaš.
dalje.
dükkanlar, mağazalar falan var.
Misliš?
Oralarda birçok yerde çalışıyor bayanlar.
Ja još malo hoću, a?
Güzel bir şey.
Da prokućeš malo.
Keşke bize de olsa.
Ne mora, pa samo tako ovdje.
Nemoj, ovo moramo, mora izbaciti.
Keşke bize de olsa abi.
Mora, mora, mora.
Bayanların önünü açmak lazım abi.
Ovako vidiš.
Bayanlar hayata katılacak.
Kako go?
Tabii.
Ovako.
Ne konuşabiliriz başka?
Eto, vojan sve dosta je dobro, sada.
İkinci çayı bitirdik.
Welcome to the paradise city.
Şimdi buranın para birimi Convertible Mark diye geçiyor.
O, mrtvi mlijako dobro da Allah.
Ti soblja bila soblja.
Kimisi K M diyor, kimisi V A M diyor. Ben K M diyeyim arkadaşlar. K M'ye daha ağza yatkın.
Ja napravio jedan vampir.
Od, od rata.
Şimdi bir çay, ha bak bu mesela
Rat osim.
Rahat, znači.
Kürt çayı.
A brate, nisam
Fucking
Ne kadar?
osim, ali sam rahat.
üç K M.
Oka znaš.
beşte çarp. <laughs> Ben buraya geldim. Ay, yan tarafta Adnan var. Adnan abi, onunla tanışmıştım. Onlar bugün kapattılar. Bilmiyorum niye kapattılar.
Staviš tri čaše pored sa strane, kontaš.
Bugün akşama kadar kapalıydı.
Ovdje jedna, druga i treća i Žio ruke, to je to, brate. Još dao?
Çocuklarla falan tanıştım Hamza.
A spori da
yedi sekiz bardak çay içtim ya. Söyleme sahipleri yani Ramazan'dan dolayı çok özür diliyorum hassasiyet olanlardan.
Nemoj laž, kaže, da se vidi ne.
Ben bilmiyordum yani böyle beş katı on katı olduğunu. Sonra küstüler bana. <laughs>
Ja je mogu sad, brate, mahnut pedeset eura da imam.
Zaten üçüncü, dördüncü gün anladım para birimlerinin ne kadar
Mnogo vam otvaram uvijek vrata kad sam.
bizim liranın karşısında değerli olduğunu.
A što ga štiti u paket?
Bir çay üç K M beşte çarpın.
Znaš šta najjače?
Ee, cevabi köfte
Što ovi ljudi ovako, sto
A?
sekize de var, ona da var.
dolara, jednu ustranu, drugi se čitav dan kad je sunce.
on K M yanında bir kola, bir kaymak on iki K M, on beş K M'yi buluyor.
Allaha mi sve se vrti.
Mark.
Ljudi samo ustanu, ne možeš popustiti drugi sebe.
Dolayısıyla onu da beşte çarpın arkadaşlar. Yani
Mhm.
Zato na bosanskim zlatima četiri marka, nešto malo pogledam.
e, boşnak böreği mi dersen, cevabi mi dersen ben boşnak böreği derim. Cevabi nereden baksan elli altmış T L. Pahalı. Ona göre yiyin.
A je cijene u redu.
Yani o, şimdi ben tek başıma masrafım
Dajte mi para, treba mi para.
Ima malo
bir liraysa siz buraya karı koca sevgili geleceksiniz.
Kaže publika otvoren. Cijena telefona.
jevenski B H, kaže,
En az üç katı. Yediğiniz içtiğiniz şeyler. Ona göre hesabınızı yapın.
I kada predstava.
Öyle
I to.
Ima to nije to meni.
benim gibi yer, yiyip içerseniz <laughs> sıkıntı olur.
Izvadi maramicu, daje meni.
Ben çok çay içiyorum. Çaysız olmaz, yapamam.
Kurvo.
No, uzeo sam. Pet, šest, sedam i pol, brate.
Cevabı İnegöl köfte gibi. Ekmek arası değil de biraz yan tarafına şöyle şöyle sündürüyorlar.
Brate, znaš to kako bi uzeo na bazaru, imaš od tri i pol tisuće vratim u krug, ma kako bi, kako bi je klepio djetetom po ušima.
İşte birazcık soğan, marulun içerisinde kaymak. Küçücük kaplarda sos, sos da güzel. Yani güzel. Ateşte közlenmiş biberle domates. on numara beş yıldız.
Sedam i pol, jel?
Ama ben cevabi yerine
Ali dobro, skini.
boşnak böreği, patatesli boşnak böreğini tercih ederim arkadaşlar.
Jesam sve prodao?
Koliko si dao?
Öyle çok güzel. O, o ne kadar?
Uzmem za još vraćam pola.
O da iki bin beş yüz K M, üç bin K M. Yanında bir kola alıyorsun.
To pola ćeš reći zadržati. Ne mo, jedva sam prodao.
dört bin K M'ye bir kola, bir boşnak böreği, tamam doyuyorsun.
Koliko sam puta ovako ne dođem vratim pola, ne vratim.
Sabah akşam onları yedim ben.
Zaboravim, aj izvini se, zaboravim.
A ja, pa ja tako krenuo, krenuo ženu za Petovlju.
Bir su almıştım. O suyla çeşmelerden doldurup doldurup içtim. Ucuz ama öyle.
Ne znam, ja znam da sam dobar prije sebe. <laughs>
Kako? Koliko smo danas bačili?
Tabii.
Ne znam, za pet eura, kako?
Cimriliğim tuttu.
Ali sam prodao cigaru, ma.
Bir şey anlatacaktım ya, unuttum.
Ovo je dobar, ali zove me cigan, već vrte luda. Cigara, mak. Markica, markica.
Joj, ali jesi prsu, ala.
Izvadi sam se, eskalirao ovo.
Ubio ga Metropolis, djeta.
Seyahatte memnun kaldım.
Ja sam počeo vući, bre.
Çok sevecen ve cana yakın insanlar. Her konuda yardımcı oluyorlar.
Ma sam dobar, sam pet dolara, sam sam oni kako.
Ee, Türkçe bilen de var ama daha çok İngilizce biliyorlar.
Još tri, još četiri marke, cijena. Cijena da, znači,
Yapacak bir şey yok.
Brate.
Ha,
Koliko smo
polovina.
şunu diyeceğim ya.
pazara?
Size burada dükkanlara giriyorum, konuşuyorum.
Ne pridaj, ali najzajebani dan ovdje radi, Boga mi čaršu.
İngilizceden mevzu İngilizceye bağlayacağım. Abi herkes İngilizce biliyor.
Čaršu je Ne daj, ja
I rasta mi pet riječi, šta se treba toga?
Türkçe bilen üç kişi ise İngilizce bilen yüz
Molim.
Pa ne pa sve ja imaš sve ne pa ne.
kişi. Hani geziyorum ya
Ha ha ha.
Do zadnje pare potroši sve pet Jel?
böyle oraya buraya kafama göre takılıyorum ya. Ben bu seyahatlerden şunu anladım.
Boga mi. Zadnje pare sve.
Nema nas.
Biz Türkler
Da znaš.
A mene tička za mene.
İngilizceyi acilen öğrenmemiz lazım.
Čovjek,
On je dole exchange,
Nasıl öğreneceğiz bilmiyorum ama acilen öğrenin arkadaşlar.
Hajde.
Alo, buraz, kud?
Džeba exchange ovdje.
Bu İngilizce sökmemiz lazım.
Aha, dobro.
Bakın bu arkadaşlarla, kardeşlerimizle bir şekilde anlaşmak gerekiyor.
Bio taj pet eura, nije. Dobit ćeš osam maraka sedamdeset eura.
Hadi Türkçe mükçe burada biliyorlar ama başka yere gittiğiniz zaman cort.
Dogovor, znači nema problema. Ajde, ajde, ajde.
İngilizce bir an evvel, özellikle bayanlar.
Gdje si ti? Do kući, bro.
Tabii. Bir an evvel bu işi çözün.
Uglavnom, ništa.
Biliyor musun Hamza? Görüşürüz kardeşim.
Ništa, Galan, prva
Ja, ja sam to prva.
Nećemo da come back, but
Dobro večer.
Ja sam djecu do braka.
Türkçe konuşuyoruz. Görüşürüz kardeşim. Dobro večer.
Ajde.
<laughs> Alışkanlık. Çok gürültülü ya. Çok gürültü patırdı var abi. İngilizce öğrenmek gerekiyor. Bak ben Rusça'ya o kadar zaman ayırdım. Rusça'ya öğrendiğim vakt, ayırdığım vakte en az iki tane yabancı dil öğrenirdim. Ha zarar mı ettim, zarar etmedim. Çok da karım var her anlamda ama İngilizcesiz olmuyor. Dünyanın her yerinde geçerli İngilizce maalesef. Ha, bu arkadaşlarımız da çatır çatır İngilizce konuşuyorlar. Tabii. Sevgili Türk gençliği, İngilizceyi öğrenmek gerekiyor. Nasıl öğreneceğiz? Kursa gidin, çeviri kullanın veya işte bir şekilde öğrenmek icap ediyor. Başka türlü olmaz. Ha şu da var. Biz Türkler, bak biz Türkler yabancı dil bilmeden de bütün dünyayı gezeriz. O ayrı bir şey.
Samo polako. Hoćeš li reći šifru za internet?
Bizim kafa garip. Biz dünyanın her yerine gideriz, derdimizi anlatırız. Her konuda, her sıkıntının içinden çıkarız.
Uglavnom, karta ima internet.
O ayrı bir şey.
Password.
O ayrı bir şey. O konuda kendimizi takdir ediyorum ama İngilizcesiz olmuyor.
L A S H A jedan dva tri.
Ben ne yaptım? İşte şimdi soruyorum havalimanına nasıl gideceğim? Çeviri kullanıyoruz. Ya da İngilizce çat pat. E, trolleybüste bir yerden sonra altyapı çalışması var. Gitmiyor. E, tramvayın gittiği yer zaten beş kilometre. Ondan sonrası en az on beş yirmi kilometre. Ya yürüyeceğiz ya taksi tutacağız. Ya taksi kösüyor biliyorsunuz. Dünyanın her, her yerinde taksi pahalı. Çaresine bakacağız. Ha ne oluyor? İşte anlaşıyorsun bir şekilde. Hosteller hani Ukrayna ve Belarus'taki hostel tarzı yapmışlar. Ama benim kaldığım yeri ben sevmedim. Ee, eski bir binayı biraz onarmışlar. Tamam işte orada bir sürü kalan var. Muhtemelen burada çalışan Türkler veya başka kendi milletlerinden çalışanlar var. Ee, evsiz barksız tahminim. İşte oraya belli bir kira ödüyorlar. İşte bir odada sekiz on kişi kalıyor. Eski bir bina. Ama yavaş yavaş böyle yeni eski binaları yıkıp tamirat tadilat yapıp hostele çeviriyorlar. Çünkü burası çok turist çekiyor arkadaşlar. Ciddi anlamda çok turist çekiyor. Ve Avrupa'nın göbeğinde bir ülke, bayağı da pahalı. Başta söyleyeyim. Böyle bardak çanak arkadaş alayım dedim. <laughs> Baktım bayağı pahalı. Videonun kaçıncı on sekizinci dakikasında en azından video bitmeden buradan Durmuş kardeşime.
Ja, klikam, ne
Durmuş Uslu, Antalya Security.
Može.
Antalya'da Security güvenlik olarak çalışan Durmuş Uslu kardeşim.
Ajde. Ha?
Video bitmeden önce sana selam göndereyim.
Hvala, hvala.
Herkese gönderiyorum. Sana göndermiyorum. Biliyorsun seni seviyorum. İyi bir arkadaşımsın. Sana da ufaktan bir hediye aldım. Belki de bu videodan önce gelmiş olurum ben, bilmiyorum. Bardak aldım lan sana. <laughs> Vallahi bak. İnşallah seversin. Ama bana kızıp da atma. Bazen seni kızdırıyorum. Bana kızıp da bardağı falan kırma bak. Canımı sıkma. Neyse Durmuş. Selamlar.
Diyarbakır'dan Murat Yığın, sana da selam gönderiyorum. Herkese selam gönderirsek video yetmez. Neyse yeter bu kadar. Diyarbakır'a da geleceğim. Murat Yığın, beni bekle. Sevgili arkadaşlar, durum bundan ibaret. Sormak istediğim şey varsa sorarsınız. Elimden gelince yardımcı olmaya çalışırım. Her zaman söylüyorum, ben gezmek için geziyorum, seyahat etmek için geziyorum. Video çekmek için gezmiyorum. Onun için benim videolarım cort, amatör, aşırı amatör. yirmi dakikaya yaklaştık, artık bitirelim. Okey, bitirelim. Dışarı bir göstereyim, bitireyim. iki dakika durun. Bak. Bakınız. Sevil. Oh, mis. Saatlerce oturup çay içiyorum. İnsanlarla muhabbet ediyorum. Konuşuyorum. Şehri dinliyorum. İnsanları dinliyorum ha. İnsanlara dokunuyorum. Öyle öyle. Yürüyünce saatlerce yürüyorum. Oturunca da saatlerce oturuyorum. Böyle mal mal bakıyorum. Yanıma biri gelirse konuşuyorum. Dil bilmiyor mu? Ben konuşuyorum, anlaşıyorum abi. Bak başta söyleyeyim. Mustafa Sürek kardeşiniz dil bilmeden anlaşıyor insanlarla. Tabii lan. <laughs> Öyle. Ben anlaşırım abi. Seyahati bitirdik. Üzülüyorum. Çok üzgünüm buradan ayrılırken gönlümün bir tarafı burada. Boşnakları, Bosna Hersek'i, Saraybosna'yı, Srebrenica'yı söyleyemedik. Mostar'ı çok seviyorum, çok sevdim. Bosna Hersek Konsey Başkanı ismi neydi? Başkanımızla görüştük. Ufaktan röportajımız oldu. Fotoğraf çekindik. Hatıra kalsın. Başka koruma bir bayan, bir bayan koruması vardı. Onunla da tanıştım. Güzel oldu da. Güzel arkadaşlarım var. Burada anlatamayacağım şekilde güzel arkadaşlarımız, dostluklarımız oldu. Bakalım Türkiye'ye gelecekler. İnşallah. Gariban adamlar kendi adam, kendi hallerinde. Bak o şeyi gösterdim ya mesela tören. Yani o yani bir el atmak lazım ya. Böyle böyle çok sönük bir tören oldu ya. Böyle beş tane asker var. Hani böyle esas duruş falan deyince şak şuk falan böyle silahlarda böyle ses gelmesi lazım. Rap rap yerlere vuracaksın abi. Ne bileyim biraz sönük gördüm ben. Hani gariban dediğim böyle. Hani bu işleri biraz öğretmek gerekiyor bunlara ya. Kapatıyor musun? Finish. Yok ne finish'i? Dışarıda bir sürü müşteri var.
Još malo, da pokune.
Okey okey. Finish finish yok oğlum. Ben konuşurum. Sabaha kadar konuşurum ben.
Saraybosna güzel şehir ama hüzünleniyorum. Gezerken böyle var ya, boğazım düğümleniyor. Boğazım düğümleniyor. Bosna Hersek'le ilgili çok fazla şey okudum, dinledim. Çok hayat hikayesi dinledim. Benim duygusallığımdan da olabilir. Yani sadece buraya has tabii. Böyle çok duygusal biri değilim de. Yani böyle boğazım düğümlü gezdim ya. Gerçekten böyle yutkunamıyorum. Her yeri mezar, dağlar, taşlar, tepelerin üzeri böyle. O beyaz mezar taşlarını gördükçe hep on yaşında, yirmi yaşında bizim yaşlarımızda ölen abilerimiz, yirmi otuz yaşlarda ölen ablalarımız, kardeşlerimiz. Doğum tarihlerine bakıyorum hep doksan iki, doksan üç, doksan beş. Şehit olmuşlar. Keskin nişancılar, Sırp keskin nişancılar. Maalesef. Sevgili dostlar, böyle çocuklarını yurtlara verenler, sokaklara atanlar, tecavüze uğrayan bayanlar kastediyorum. Bırakamayanlar. Böyle çok hüzünlü hikayeler var. Kolay değil. Empati yapamıyoruz. Yapamayız. Zor bir şey. <clears throat> Abbas yolcu yarın. Nereye? Antalya, Türkiye. Oradan devam edeceğiz. Ülkeyi de gezmeyi düşünüyorum. Ülkemizi gezmeyi düşünüyorum. Antalya'dan başlayarak. Gel abim. Sağ ol. Komşu sağ ol. Pazar, pazar, çarşı, her şeyimiz aynı. Neyse. Seyahat videoları gelecek, güzel videolar gelecek. Gerek mesleğimizle alakalı, gerekse yeme, içme, gezme, tozma her şey var. Uzatmaya gerek yok. Sevgili dostlar, beni takip eden veya videolara denk gelerek beni izleyen kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Benim bu amatör ve berbat videolarımı izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum tekrardan. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Saraybosna'dan, Bosna Hersek'ten hepinize sevgiler, saygılar gönderiyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.